Bakın bu madenle ilgili oyunlar sadece bu değil. Yani bu e, protesto etmeleri üzerine ben kendilerine bir mesajla seslenmek istiyorum. E, diyorum ki üç yıl önce ilimiz siyasi parti temsilcileri ve milletvekilleri bugünün zeminini hazırlamak adına maden ilçemizi boşaltma ve insansızlaştırmayı görev bildiler. Bu basında olduğu gibi yer alan hususlardır. Bunun sonucunda maden ilçesi tüm kamu hizmetlerinden mahrum kaldı. Maden ilçemizi boşaltmak ve insanları evsiz, barksız bırakmak için el ele veren, bu konuyu siyaset üstü bir anlayış çerçevesinde değerlendiren ilimiz tüm siyasi aktörlerinin konu rant ve rant paylaşımı olunca farklı bir ses çıkarmalarını açıkçası manidar buluyorum. Bu madende şu anda Ergani Bakır'ı işleten bir Yıldızlar Holding diye bir firma var. Bu firma e, madende şu andaki bu yığdığı tasalar nedeniyle heyelana sebep olan, doğal olmayan bir heyelan oluşturdu. yüz yıldır orada çalışan bir tesis vardı. yüz yıldır olmayan heyelan bu şirketin eline geçtiği zaman nasıl oluşuyor? Biz bu konuda valiliğimizden bilgi istedik, bilgi alamadık. Üst kurula gittik, bilgi alamadık ve sonuçta şimdi dava açıyoruz.